Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kardeşlerime hatırlatma. Geceniz mübarek olsun. Rabbim bu gece beratını alanların safına dahil eylesin. Kardeşlerim, Ramazan ayının gelişinin, ayak seslerinin hissedildiği, ilahi rahmetin gönülleri kuşattığı Şaban ayının on beşinci gecesinin hadis-i şeriflerle de mübarekliği anlatılmaktadır. Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'nin tespitine göre bu gecenin mübarekliğine etki eden beş haslet vardır. Bir, her hikmetli işin bu gecede tefrik edilmesi. İki, bu gecede ibadetin faziletli olması. Üç, bu gecede ilahi rahmetin inmesi. Dört, mağfiretin herkesi kuşatması. Beş, Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e şefaat hakkının verilmesi. Her hikmetli işin tefrikinden maksat, kulların rızık, ecel gibi işlerinin levh-i mahfuzdan yazılı olarak alınması ile ilgili meleklere tevdi edilmesidir. Her hikmetli işin tefrikinden maksat, kulların rızık, ecel gibi işlerinin levh-i mahfuzdan yazılı olarak alınması ve meleklere, görevli meleklere tevdi edilmesi. Biraz daha açalım. Bu yıl rızkımız azalacak mı, çoğalacak mı? Bu yıl ömrümüze ömür veya ömrümüz nihayete erecek mi? Bu gece görevli meleklerin eline dosyanın verilmesi. Rızık ile ilgili bilgileri ihtiva eden nüsha Mikail aleyhisselama. Harp, darp, zelzele, deprem, güneş tutulması ve yıldırım gibi tabii olayların bilgilerini ihtiva eden nüsha Cebrail aleyhisselama, İnsanların amelleriyle ilgili nüsha İsrafil aleyhisselama, musibet ve ölümlerle ilgili nüsha Azrail aleyhisselama tevdi edilir.
Berat gecesinde ibadetin fazileti, bu gecedeki ibadetin zımnında Allah Resulü şöyle buyurur. Her kim bu gecede yüz rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu ona yüz melek gönderir. Bu meleklerin otuz tanesi onun cennetle müjdelemesini sağlar. otuz tanesi cehennem azabından kurtulacağına dair teminat verir. otuz tanesi de on dört, ondaki efendim e, tabii afetleri, dünyevi tabii afetleri def eder. Geriye kalan on tanesi de şeytanın hile ve tuzaklarını savuşturur. Berat gecesinde rahmet-i ilahiye taşar kardeşlerim. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda buyurur ki, Allah-u Zülcelal bu gece ümmetimden Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca kişiye rahmet eder. Bir hususu burada açıklayayım. Beni Kelp koyunlarının çokluğu ile ünlü bir kabiledir. Onların kılları sayısınca ifadesi çokluğu ifade etmektedir. Berat gecesinde rahmet-i ilahi herkesi kuşatır kardeş. Allah'ın Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah-u Zülcelal'e kendisine şirk koşmayan bütün Müslümanları mağfiret eder. Allah-u Zülcelal kendisine şirk koşmayan bütün Müslümanları mağfiret eder. Ancak kehanet ve büyü işleriyle uğraşanlarla, içki ve zinada ısrar ile, ana babasını incitenler ile bu rahmetten nasipleri yoktur, rahmetin dışında kalırlar. Onlar tevbe etmedikçe mağfirete mazhar olamazlar. Resulullah Efendimiz'e şefaat hakkının verilmesi. Rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının on üçüncü gecesi Allah'tan şefaat niyaz etti. Şefaat hakkının üçte biri verildi. on dördüncü gecesi yine niyaz etti. Üçte ikisi verildi. On beşinci gecesi de niyaz ederek son üçte biri verildi. Ancak devenin kaçışı gibi Allah'tan kaçanlar, Allah'a sırtını dönenler, Allah ile irtibatını kesenler bu şefaat hakkından mahrum olacaklardır.
Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunye Littalibil Hak adlı eserinde şu haberi nakletmiş. Allah-u Zülcelal Şaban ayının on beşinci gecesinde mahlukatının durumlarına bakar. O gece her kimi temiz bulursa ertesi seneye kadar temizliğini devam ettirir. Allah'ım temiz kalabilme, temiz ibadet edebilme, temiz fikre sahip olabilme, temiz duygularla rızana erebilme kabiliyeti bizlere nasip eylesin. Bu gecede Allah Celle Celaluhu kullarına bakar. Mümin olanlara bağışlar, kafir olanlara mühlet verir. Kin ve haset ehli olanları bu durumdan kurtuluncaya kadar kendi hallerine bırakır. Kin ve haset ehli olanları bu durumdan kurtuluncaya kadar kendi hallerine bırakır. Geylani Hazretlerinin beyanına göre yeryüzünde bulunan Müslümanların Ramazan ve Kurban olmak üzere iki büyük bayramları vardır. Tıpkı bunlar gibi gökyüzündeki meleklerin de Kadir ve Berat olmak üzere iki bayramları vardır. Berat ve Kadir Gecesi. Amellerin Allah'a sunulduğu Allah tarafından olaylara ait yol haritasının görevli meleklere verildiği ve meleklerin bayram ettiği Berat gecesinde rahmet-i ilahi herkes kuşatır. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'a kendisine şirk koşmayan, evet, şirk koşmayan bütün Müslümanlara rahmet nazarıyla bakar. Kardeşler, bu gece ne yapalım hocam? Mahmud Sami Efendi Hazretlerinin Dua ve Zikirler adlı kitabında sayfa yüz yirmi beşte Berat duası var. Onunla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya zel menni ve la yumen aleyhi ya zel celal vel ikram ya zel tavli vel in'am la ilahe illa ente zahrel lisyan ve carel müstecirin ve emanel haifin. Allahümme in kunte ketebteni indeke fi ümmil kitab şakiyen ev mahrumen ev matruden ev mukadder aleyye fir rızkı femhu.
Allahümme bi fadlike şakaveti ve gırmani ve tardi ve ihtiyari rızka vesbitni indeke fi ümmil kitab sa'iden ve merzukan ve muvakkifen lil hayrati fe inneke kult ve kavlukel hak fi kitabikel münzili ala lisani nebikel mürseli yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ve indehu ummul kitab. İlahi bittecelli el azami fi leyletin nısfi min Şabanil mükerrem illeti fiha yefruku külli emrin hakim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celil ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinden emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, bizi katında Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ın fazl-ı ihsanınla kötülüğümüzü, mahrumiyetimizi, kovulmamızı ve rızkımızın az olmasını sil, bizi katında Ümmül Kitap'ta said, iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah Celle Celaluhu dilediğini siler. Dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap, ana kitap onun yanındadır. İlahi en büyük tecellin ile her hikmetli işe kendisinden hükmedilen ve kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır üzerimizden. Şüphesiz sen en yüce ve en kerimsin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Kardeşler, Mahmud Sami Efendimiz bir de hatırlatma yapıyor. Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi Beraat gecesi akşam namazından sonra üç defa Yasin suresini ve her birinin sonunda da bu beraat duası okunacak diyor. Birinci okuyuşta Yasin-i Şerif'ten sonra bu dua okunurken Allah'ın said kullarından olmak niyetiyle okunursa istifade edilir. İkinci defa okunurken hayırlı ömür uzunluğu niyetiyle okunursa istifade edilir. Üçüncü defa okunurken kaza ve belalardan emin olup hayırlı rızık için okunursa istifade edilir. Bu gece kardeşler bu söylediğimiz namazları belki efendim yapamayabiliriz. Ama hiç olmazsa bol bol istiğfar, bol bol zikir, bol bol salatu selam ve kaza namazlarımızla geceyi uyanık geçirelim. Zira gecenin rahmeti sizin bir senenizi teminat altına alacaktır. Geceniz mübarek olsun kardeşlerim.